Merhaba arkadaşlar, ben Kadarok.
Merhabalar. Ben de Nilitar.
<laughs>
<laughs>
Bugün
Zaten belli oluyor.
evet, <laughs> sol üstten görünüyorsa tabii ki de. Dın dırın dırın dın. Bugün Fall Guys videosu çekelim dedik ilk videomuz olarak.
Evet. Birlikte ilk videomuz.
<laughs>
Evet, alkışlayalım.
Böyle bir alkış efekti <laughs> koymadı. <laughs> O kadar bilgim yok.
Olsun, belli zaten.
İnşallah ileride bir şeyler <laughs> yapacağız videolar için.
Yani şimdilik bunlar daha ilk videolar.
Yani bu sefer amatör bir video olsun aynen.
Yani ilk elin günahı olmaz.
Evet, biz de oyunu yeni aldık zaten görüyorsunuz. Ben 2 level'ım.
Aynen. Ben de iki.
30 liraya gömüldük. Aldık. Sizlerdeyiz şimdi. Çok da bir şey öğrenmeden aynen devam ediyoruz.
Şimdiden indirim var.
Steam'den bir şey yapabilirsiniz.
Evet, tarihi söyleyelim. Bugünün tarihine bakalım.
Bugün 27'si aynen.
27 Kasım. 27 Kasım 2020.
27.11.2020.
Evet. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Bekliyorum seni.
O zaman
<laughs>
<laughs> çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, ben çok gülen bir insanım. Kadir de, pardon, Kadarov da öyle. <laughs> Evet, zaten benim isimden de adımın ne olduğu hiç belli olmuyor. Evet.
Yo Nilutar.
Aa, belli olmuyor. Niye söyledin şimdi?
Yo Nilutar. Nilutar dedim. Bir şey demedim ki. <laughs>
Tamam.
Yani Nilutar desem bile belli oluyor işte. <laughs> Anlayın siz.
Yok yok. Hiç belli olmuyor lütfen. Evet, az kaldı.
Umarım <laughs> kayıt alıyorumdur. <laughs>
Bir de boşuna konuşuyorsun o kadar. Konuşamıyorum ki konuşalım diyorum bir de ablam.
Hadi başlayalım bakalım. Waiting for player.
Videonun bazı kısımlarını kesebiliyoruz değil mi?
İnşallah. <laughs> Yani
<laughs> Ya başı sonu falan öyle.
bence hiç gerek de yok biliyor musun? Bu şekilde sohbet edelim. Belki kesmeklerine vazgeçeriz. Ya şu Steam bildirimlerini kapatmayı unuttum ya. Kötü oldu. Millet oyuna giriyor, bana bildirim geliyor.
O şey güzel oldu. Kamera
Çok profesyonelce düştüm ya. Ya düştüm ya. Ya böyle ben böyle profesyonelce.
çok güzel uçtu. No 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 no.
No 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 no. Bir ara da senin bilgisayardan yayın yaparız böyle.
Aşağı uçuyordum az kalsın. Oo, çok güzel gittim.
Senden görünüm yaparız.
O kadar güzel gittim ki.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben oradan yukarı çıkamadım.
Sen neredesin acaba şu an?
Ben arkada kaldım.
Ya, çok fazla kişi var. Umarım ilk 43'e girebilirim. Giremeyeceğim. Belli oldu.
Ben sanırım giremeyeceğim.
Yok, ben belli oldu yani, ben de giremeyeceğim.
Ağlayacağım. Ben o yukarı çıkamadım ben. Çıktım. Oh be.
Ya ben burayı sevmiyorum ya. <gasps> Ya
Geçtim de. Ne oldu?
berbat.
Deme.
Berbat. Bunu videoya koymak ayıp.
<laughs>
<laughs> Berbat oynuyorum şu an. Ciddi anlamda berbat oynuyorum. Oo.
Ben giremiyorum. Nazar değdi yemin ederim ya.
Senden çekiyoruz. Ya ben böyle oyunun
Ay.
pislik jelibonlar. Ya adam.
Ya. Habire <laughs> ağlayacağım şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>
<laughs> 3 kişi kaldı zaten.
O değil de o 3 kişi girdim. Girdim. Adam bekliyor orada. Hadi hadi başarabilirsin hadi. Gözünü seveyim hadi.
Giremedi. Hayır. Gitti.
<laughs> Girdim ben. Başardım.
Tamam. Ben buradayım. Sen devam et.
Üzülme üzülme.
Beni bırak sen git.
Hemen ESC basıyorum.
Bak bak ne güzel. Ne güzel şey yapıyoruz. Düşüyoruz. Mükemmel.
<laughs> Jelibonlar yuvarlandı.
Jelibon. Ya da fasulye. Kuru fasulye benziyorlar.
Tam fasulye arkadaş. <laughs>
Böyle şey minik jelibonlar böyle. Şey yani renkli renkli jelibonlar.
Annem çok sever.
<laughs> Evet bakalım buraya geçebilecek misin?
Allah'a bilmiyorum.
Oo, o şey. Seni bir aşağı.
<gasps>
En baştan, en baştan yalnız.
Ya adamın ben totosuna çarptım.
Tebrikler. Evet öldü. Gittin sen.
Kıl payı kıl payı.
Helal olsun. Ben o kadar gelemedim.
Helal olsun. Ne, burada mı?
Yok geldim ya. Şu an orada yokum ya hani o yüzden.
Ha.
<laughs>
Ah ah ah. Ne oldu, ağlayacak mı?
Gerçekten geldim.
Ha? Ha? Ne oldu?
Yok. Ağlamıyorum.
<laughs>
Gözüme <laughs> toz kaçtı.
Büyük bir tozlu.
<laughs>
Aa hadi gençler kaldırın şu.
Hayır, gözüme jelibon kaçtı.
Ya kötüydü. <laughs>
<laughs>
Ya ama ya. Hadi.
O nasıl bir düşüş?
<laughs> Niye hu hu diye bağırıyorlar?
Bak şimdi. Şu sesin içinde ben U desem hiç belli olmayacak bak. Olmadı.
Ya ya ya. <laughs>
No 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 no. Koş koş.
Ya ben bitmişim ya. Ben bitmişim ya.
15. Yok yok. O kadar yol var sen daha yok.
Yok yok. Benden iş olmaz. Aa yok. Biz bu videoyu çocuklara yönelik yapabiliriz bence.
Pata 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 pata. Ne?
Çocuklara özel yapılabilir bence bu video.
Hı hı. Pata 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 pata. Yok ya bak şimdi biz izledik ama. Çocuklara özel olmaz.
Hmm.
Biz izledik çünkü böyle videolar.
Doğru. Hemen hemen exit dedim. Hemen exit dedim. Seri bir maçta.
Evet. Acaba kaç dakika oldu?
Sonra kaydı bitirelim.
Ben hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bakamıyorum çünkü oyun ekranı hatası veriyor gibi.
Bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra şey yaparız.
Aynen bitirelim. Arkadaşlar bitireceğiz büyük ihtimalle.
15 dakika olur yani.
Bir deneme videosu olarak.
Evet şimdi şeyleri göster. Mesela renkler olur falan, kıyafetler. Hani ücretsiz içerikte, ücretsiz değil mi tabii oyun?
Hmm. Yani oyuna Steam'den aldığınızda hiç böyle DLC falan filan tam sade halini aldığınızda şu oyun para birimi olan mor para <laughs> yani 1000 tane şu paradan geliyor.
Ücretli ama sonrasında
Mağazamıza girelim. Mağazada çeşit olarak seçim yok sanırsam. Her 13 haftada bir mağazamız yenileniyor gibi anladım ben. Bir yanlış varsa affola. Buradan renkleri falan filan alabiliyoruz.
bence öyle.
Ya büyük ihtimalle öyle zaten.
Ha mağaza evet mağaza yenileniyordur da şeyi gardıroba bak.
Diğer türlü şurada bir gardıropa bakalım. Diğer türlü aynen.
Aynen.
Dans hareketleri falan filan var. Buna hiç girmiyorum ben. Yaptı zaten. Tavuk oldu bir anda.
Sonra artık.
O da sonraki videoda.
<laughs> Renklerimizi yapalım. Bir de rengin çeşitleri var. Pattern artık her neyse. Kalpli don mu giysek? Yok. Giymeyelim bence öyle şeyler.
<laughs> Bu güzel, bu güzel.
<laughs> Hiç girmeyelim.
Bu güzel.
Yani, pas yerimiz var. Fall Guys Pass. Sezon 2 ikinciyi aldık. Kırmızı rengi aldık. Üçüncü taçmış. Bu taç da parayla alınıyor normalde büyük ihtimalle. Çok özel şeyler alınabiliyor bununla.
Bence
40'a kadar gidiyor. 40'ta da. Yani full böyle skin var arkadaşlar. Oo, 37'ye baksana. Efsane. Vikings.
bakayım.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Epik bir kostümmüş.
37'yi değil de ben şeyi beğendim. 22 ve 16.
22 ve 16.
Onlar zaten takım. Zaten onun da takımı var. Senin gösterdiğin de takım var.
Oh. <laughs> İyice sirke dönüyor yani.
<laughs> Evet.
Of. 13 de güzel, ateşli ateşli. Hadi başlayalım seri maç tekrardan.
Hadi başlayalım. Evet.
<laughs> Millet birinci olduğu video koyar. <laughs> Biz sonuncu olduğumuz videoları.
<laughs>
<laughs> Mesela buralar kesilecek yerler bence.
Düşüyorum. Aa,
Yardım edin.
oraları hızlı geçilebilir bence.
Abi ben buraya aynen hızlandırma direkt.
Böyle pıtı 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 diye böyle. Aynen.
İşte onu ayarlamamız lazım.
Yani ben olsam mesela canım sıkılırdı buralarda.
Yani niye bekleyelim ki, değil mi?
Yani.
İnsan niye beklesin?
Orada mı kardeşim?
Alisan çıktı. Onun ismini verdim. Alisan ünlü oldun. <laughs> Evet, o da sıkıldı herhalde oyundan. Bezdi.
Evet. Yani belki o da oynamak istiyor. Bir ara ona da ver yani. Alisan da oynasın lütfen.
Bir iki vereyim ben ona. Haydi başlıyoruz bakalım.
Evet. Let's go.
<laughs> YouTube zor iş ya.
<laughs> Şu başlangıç müziği çok güzel.
Ha, o.
Çok oluyor. Bu şekilde.
Sen neredesin?
Evet. En öndeyim. En öndeyim.
Ben de. Ben de en sağdayım böyle en önde.
Aa, burası çok iyi.
Ben burayı seviyorum ya. Burası güzel. Kolay. Birinci sırada gidiyorum diyecektim ki baya baya uçtu millet.
Evet, şu an iyi gidiyorum.
Ben de fena değilim.
Aa.
Ölmedim daha.
Ben çıktım.
Ay. Tam ölüyordum.
Uf.
Ya ölme yok zaten de yani.
Ya yine aşağı düştüm ben burada ya.
Ben de aşağı düştüm.
De o karelerden falan geçmeye gerek yok ya direkt. Ya döneceksin ya da köşeden girersin. Sorun yok.
Köşeden girilmiyor.
Yok, köşeden zıplama yeri var. Giriliyor aslında.
Köşeden atıyor beni direkt.
Allah Allah.
Adamın bir tanesi oyunun tam ortasından başladı acaba. Neden?
Şu şeye yıldız balyozuna vuracağım kendimi. Olmuyor. Yok. Olmuyormuş ciddi anlamda. Yani tam olarak anlayamadım.
<laughs> Geçtim. Bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Evet. Son iki kişi.
<gasps> Olmadı ya. Ya çok saçma şeyler denedim.
Aa.
Ben unuttum oyunu ya. Neyse. Seni izleyeceğiz.
Neyse bu sefer de beni izlersiniz.
Aynen. Bu sefer de seni izleyelim.
<laughs> Yeah.
Tıdım. Hadi bir birincilik. Nilutar Hanım. <laughs>
Ben Nilutar.
Tara. DJ Nilotar.
TR. Tır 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 tır.
Tar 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 tar.
Evet bakalım. Değişik mi acaba? Ha, bir tane kapılar açılıyordu böyle. Kapıları iterek kırıyorlardı. Nereye açarlarsa oradan gireceğim ben.
Yo, ne kapısı? Kapı yok ki burada.
Böyle kapı kıra kıra gidiyorsun.
Dur bakayım, izleyeceğim seni.
Evet. <laughs>
<laughs>
Evet, en arkadan. Ay yanımdaki o kıyafeti almış, çok tatlış.
Evet.
Bu arada benim gördüğüm şeyi değiştirebiliyorsun sen.
Bunda kapı yok, kapı yok. Kapı kırmıyorsun bunda.
Yani şey, evet bunu kırmıyormuşuz. Evet, yanıldım.
Bekle azıcık. Evet, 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 evet. Tuttu seni pislik ya.
Hadi ama ya. Açılmıyor ki.
Hadi hadi hadi, no no no. Sağ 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 sağ. Hızlıca sağ gitsene.
Ah, açılacak zaten. Ay 24 kişi.
Olsun.
Üzdü.
Biz bence burada videoyu sonlandıralım. Bir tane daha video çekelim ayrıca. Ben de kontrol etmiş olayım videoyu.
Oyunu da güzel yapalım.
Evet.
Evet. O zaman görüşürüz diyelim.
Arkadaşlar bu video buraya kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın.
İlk zaten deneme videosu.
Hoşça kalın.
Yani evet, görüşürüz.
Evet. Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>